Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu 7A sınıfından Ahmet Arif Cüni. Bugün sizlere Bilal-i Habeşi'den bahsedeceğim. Bilal-i Habeşi hicretten 40 yıl önce Habeş asıllı bir köle olarak dünyaya geldi. Babası Rebah, annesi de Hamame'ydi. İkisi de hem köle oldukları için hem de Müslüman oldukları için çok acı çekerlerdi. Bilal-i Habeşi Hazreti Ebubekir tarafından İslam'la müşerref oldu. Bilal-i Habeşi Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. Ümeyye bin Halef, Bilal-i Habeşi'yi kızgın güneşin altında Müslüman olduğu için ve Mekke'de Müslüman olduğunu açıklayan ilk 7 kişiden olduğu için onu kızgın güneşin altında sırt üstü yatırıp üstüne büyük bir kaya koyup ona çok acı çektirirdi. İslam'dan döndürmeye, Lat ve Uzza'ya taptırmaya çalışırdı. Ama Bilal-i Habeşi'nin kalbi iman dolu olduğu için asla vazgeçmezdi. Bilal-i Habeşi'yi Hazreti Ebubekir para karşılığında satın aldı ve azat etti. Bilal-i Habeşi sonra Peygamber Efendimizin öğrettiği ezanla müşerref oldu ve Peygamber Efendimizin ömür boyu müezzinliğini yaptı. Bilal-i Habeşi çok savaşa katıldı ve 641 yılında vefat etti. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın daha farklı bir kıssayla görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.